Şu anki pelet durumu içinde. Cumartesi günü makinemizi çalıştırdık. iki yüz kiloluk boileri var. Yaklaşık otuz altı kişi pansiyonumuzun kapasitesi var şu anda. otuz altı kişi cumartesiden beri sıcak suyu kullanıyor. beş torba pelet doldurmuştum ben bu siloma. Şu anda yaklaşık bir buçuk torbaya yakın peletim kaldı. Cumartesiden beri yaklaşık üç buçuk torba peletle beş daire pansiyonumun sıcak suyunu karşılıyorum. Hesapları yaptığımız zaman benim bir torba peletim on beş kilo. Yaklaşık beş dört torba harcadık diyelim. altmış kilo pelet. Yani bu da günlük on iki liraya sıcak su karşılama ücretine denk geliyor. Ve peletim altılık pelet.